Merhaba tekrar. Bu videomda size Mart favorilerimi anlatacağım. Çok fazla ürünüm var ve söyleyecek çok şeyim var. O yüzden hiç uzatmadan hemen başlıyorum. İlk ürünüm Garnier Pure Active. Hepinizin bildiği bu kapatıcı stick, roll-on ya da ne derseniz. Bunun açık tonu kullanıyorum ben. Memnun muyum? Memnunum. Bir daha alır mıyım? İşte ondan emin değilim. Yani pratik olması açısından çok iyi. Yani kapatıcılık yani çok emin değilim. Bu ürün beni hala düşündürüyor. Yani seviyor muyum, sevmiyor muyum, alır mıyım, almaz mıyım? Çok kararsızım bu ürünle ilgili. Da şöyle gitsin. Şöyle uzaklaştıralım. Canım sıkıldı, oyun oynamaya başladım gibi oldu bu. Hop, her şeyi kırıyoruz, döküyoruz bugün. Bu Neutrogena'nın. Ben bu ürünü alayım mı almayayım mı diye çok düşünüyordum. Çünkü bu ürünü beğenen de çok, nefret eden de çok. Yani hiçbir fikrim yoktu ürünle ilgili. Benim cildim biraz sıkıntılı, kuru. Ama tabii dönem dönem işte yağlanma değil de siyah nokta oluşumu ve sivilcelenme, yani pisliğe bağlı değil de işte o hormon dengesizliğine bağlı sivilcelenme olabiliyor. O yüzden sürekli temiz tutma ihtiyacı duyuyorum. Açık ton bir cildim var. Ve açıkçası herkesten de hep son dönemde hep aynı iltifatı alıyorum. Cildin çok güzel, ne yapıyorsun cildin için? Bunu bence bu iki birazdan tanıtacağım iki tane cilt ürününe ben bağlıyorum. Hatta üç tane cilt ürününe bağlıyorum. Bir tanesi bu Neutrogena'nın Pink Grapefruit Daily Scrub'ı. Ben bunu makyajımı temizledikten sonra kullanıyorum. Gördüğünüz gibi şu kadar kaldı. Bunu alacağım. Bunu almaya devam edeceğim. Memnunum. Yani birçoklarının aksine kokusu beni rahatsız etmiyor ve kokusunu çok seviyorum. Çünkü ben greyfurt'u çok seviyorum. O yüzden o da benim her zaman alacağım ürünlerden biri olacak. Şimdi diğer yüz cilt ürünüm. Bitenler videomda bunun yeni şeylerinden var. Yeni kutularından var. Daha eski bir ambalajı. Ama bu ambalajı daha çok seviyorum. Her şeyden önce bu kutuyla aramızda derin bir bağ var. Çünkü bu kutu bana canımın ciğerimin hediyesi olunca, yani bu ürün bana <laughs> canımın ciğerimin hediyesi olunca bu ürünle aramızdaki bağ tabii ki de kat be kat artıyor. Ayrıca Nivea Visage'ın bu krem temizleyicisini çok seviyorum. Gerçekten cildime çok iyi geliyor. Yumuşacık yapıyor, nemlendiriyor. O sürekli sıkıntım olan nem kaybını atıyor. Aslında yani Yüzünüzü yıkama sıcaklığından dış ortama kadar birçok şey tabii ki yüz nemini etkiliyor. Ama benim gibi kuru cilt sıkıntısı olan biri için ve cildini temizlemeyi de meraklı biri için bence çok iyi bir kurtarıcı. Yani evet şununla yani Pink Grapefruit'un temizleme sonucuyla bunun temizleme sonucu aynı değil. Çok daha derinlemesine temizliyor. Özellikle makyajdan sonra ona daha çok güveniyorum o yüzden. Ancak bunda da cildimin hem güne başlarken tazelendiğini, nemlendiğini ve temizlendiğini hissediyorum. Kesinlikle vazgeçmeyeceğim ürünlerimden biridir. Bu ikisi artık benim cilt temizleme rutinimin iki ana elemanı oldu. Yani bu kadar cilt temizleriz de toniklemez miyiz? Tabii ki de tonikleriz. Nivea'nın, Nivea Visage'ın yine aynı serisinin kuru ve hassas ciltler için olan toniği. Ben bu toniği seviyorum. Bu toniği yedekliyorum. Bu tonik benim <laughs> her şeyim. Ben seviyorum, mutluyum bu tonikle. Bu üçü yan yana o kadar hoş duruyor ki ve o kadar güzel şeyler yaratıyor ki. Ve tabii ki onlara bir nemlendirici şart diyorum. Ve Oriflame'in Essential serisinden Fairness Cream. Bu krem bittikçe alacağım, bittikçe alacağım. Yani aslında bu kremin, yani şuralarda falan şimdi işaretlemiştim size tanıtmadan önce. Yani bu kremin aslında vaat ettiği şey şu: cilt tonunu açar. Şimdi şöyle bir durum var. Diyeceksiniz ki zaten beyaz olduğunu söylüyorsun. Neden cilt tonunu açmaya ihtiyacı duyuyorsun? Ben şundan rahatsızım. Cildim evet çok beyaz ama ne kadar da güneş kremi kullansam da kullanayım, dönem dönem böyle istemediğim bir yani tam bronzluk da değil, böyle pis gibi bir hani sanki beyazın üzerine gri bir şeyler sürmüşsünüz gibi pis gibi bir ton oluyor gibi geliyor bana. Birçokları bu konuda kuruntulu olduğumu söyleseler de böyle hissediyorum. Ve bronzlaşmayı da sevmediğim için, hem nemlendirici özelliğini sevdiğimden hem de böyle bir şey vaat ettiğinden bu kremi kullanıyorum. Peki bu krem vaatlerini yerine getiriyor mu? Yani emin değilim, bu kremden dolayı mı tonum beyazlıyor, yoksa yaptığım aspirin maskesinden dolayı mı cilt tonum açılıyor, ya da Desitin'le yaptığım, yani bebe pişik kremiyle yaptığım maskeden dolayı mı cildimin rengi açılıyor? Bir türlü karar veremedim ama bunu riske atmak istemiyorum. Bunları seviyorum ve kullanmaya devam edeceğim diyorum. Bittikçe de alacağım ki bu Nisan kataloğunda da gördüğüm kadarıyla indirimdeydi. Tabii ki de onu da alacağım. Bunun yanında bu kadar güneş karşıtı birinin bir BB krem kullanması gayet doğal. Maybelline'in Dream Fresh BB kremleri. Ben bu BB kremleri 8 Mart'ta. Ya bu BB kremim benim daha eski ama bundan iki tanesi, bundan ayrıca iki tane daha aldım aynı renginden. 8 Mart indiriminde gratislerde. Memnunum. Yani bu benimki light rengi. SPF 30 içeriyor. Yani buna güveniyorum. Bundan tekrar bir bunu kullandığım zaman tekrar bir en azından bunu kullandığım bölgelere, boynuma kadar olan kısmı bir güneş koruyucu kullanmama gerek kalmıyor. Onun yerine işte bunu kullanıyorum ve elime, kollarıma, omuzlarıma bir güneş koruyucu kullanıyorum. Şimdi anlatacağım bir diğer favori ürünüm yine bir Nivea ürünü. Bu bir çift etkili göz makyaj temizleyici. Project Pan'imde bahsetmiştim ben. L'Oreal'in bir göz makyaj temizleyicisini kullanıyordum. Ondan memnundum. Ancak L'Oreal'e karşı bir önyargı demeyeyim de. Ya içimden bir ses L'Oreal ürünü alma dedi diyeyim. Daha doğru olacak. Rağmen aldığım bir L'Oreal ürünü var ama neyse, konumuz dahilinde değil. Bunu aldım. Bunu 8 Mart'ta almadım. 8 Mart'tan önce bir Nivea temizleyici ürünlerinde indirim vardı gratiste. Oradan aldım. Bir de bunun kremini aldım. Yani krem fazla bir göz makyaj temizleyicisini aldım. Böyle biliyorsunuzdur zaten. Şöyle çalkalanıyor ve öyle kullanılıyor. Memnun muyum? Memnunum. Alır mıyım? Alırım. L'Oreal'e kıyasla bunu mu tercih ederim, onu mu tercih ederim? Bunu tercih ederim çünkü bu nemlendiriyor da, yani kurutmuyor. L'Oreal gerçekten kurutuyordu. Böyle göz altlarımda böyle sanki bir bant vardı da o bant böyle pul pul kalkıyordu diyeyim derim. Bu kesinlikle öyle değil. Birçoğu bunu yağ bıraktığını söyler. Açıkçası benim işime geliyor bıraktığı yağ. Nemlendirdiğini hissediyorum. Yani birileri sürekli yüzüme krem sürse aman kardeşim bu krem de nereden çıktı demem. Çünkü ciddi sıkıntılarım var kuruluktan yana. Şimdi böyle daldan dala gibi olmasın diye söylüyorum. Hemen şu kremi de göstereyim. Bu Oriflame'in Silk and Smooth Body Lotion'ı. Yani bu da şuralarında. Açıkçası bunu hem bitirmeye niyetliyim hem de tarihi geçmek üzere. Ancak kokusunu seviyorum. Kıvamını da krem yapısını da çok seviyorum. Bir daha alır mıyım? Düşünmüyorum. Sanmıyorum alacağımı. Çünkü çok fazla krem var evde. Çok fazla body lotion'um var. Onları yavaş yavaş tüketmek istiyorum. Ondan sonra yenilerini alayım diyorum. Yine Oriflame'dan bir ayak kremi.
Yani bu kremle ilgili söyleyecek aslında çok şeyim var. Yani bu krem besleyici ve kuru ayakları yumuşatıcı ve yatıştırıcı olduğunu iddia ediyor. Öyle mi? Düzenli kullanımda öyle. Ancak ben ayaklarıma düzenli olarak krem uygulayamıyorum. Yani sebebini bilmiyorum. Elime krem sürmek, yüzüme krem sürmek, cildime, kollarıma, özellikle dirseklerime vesaire krem sürmek kolay geliyor ama ayağıma krem sürmek gerçekten zul geliyor. Çünkü bu kremi ayağıma uyguluyorum. Sonra koton çoraplarımı giyiniyorum. Sonra böyle ellerimi yıkama ihtiyacı duyuyorum ama ayaklarım da yere basmasın istiyorum. <laughs> O yüzden diyorum ki biri benim ellerimi alsın, götürsün, yıkasın, getirsin. Tabii bu <laughs> mümkün olmuyor. Yani o yüzden yani şu alışkanlığı kazandırsın diye şu kremi bitirmeye çalışacağım. Yoksa krem gerçekten başarılı bir krem. Ama yani bende iş yok. Sıkıntı orada, <laughs> kremde sıkıntı yok. Sıkıntı bende. Bakalım bunu da favorilerime koydum. Mart ayında bunu kullandım. Memnun da kaldım. Belki yakında bir Project Pan daha yapacağım ve bunu koyacağım. Kendimi çok zorlayacağım bunu bitirmek. Amacım bunu bitirmek değil. Bu alışkanlığı kazanmak için. Bakalım. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Çok da iyi geliyor. Sonra bir Listerine ağız çalkalama suyu. Çok acı. <laughs> Çok acı. Alışmaya çalışıyorum yani. Öyle söyleyeyim size. 30 saniye tutamıyorum ağzımda. Ama zamanla olacak. Çünkü ben bu kadar acı olacağını tahmin etmiyordum ama bu acılığı daha bir ferahlatıyor gibi geliyor o acılık geçtikten sonra. Bakacağız, göreceğiz. Yani kullanabildiğim dönemlerde severek kullanıyorum. Bu alışkanlığı da edinmeye çalışıyorum. Daha önce farklı ürünleri denemiştim ama midemi bulandırmışlardı. Ama Listerine'de mide bulantısı hissetmiyorum. Onun yerine sadece acılık hissediyorum. Ona da zamanla alışacağımı düşünüyorum. Benim için ağız çalkalama sularına dönüş açısından olumlu bir ürün oldu. Teşekkür ediyorum sana da. Hemen seni de şöyle koyuyorum. Daha sonra bitenler projemde de gösterdiğim Cargo Blu-ray. Şurayı kapatalım. Lip gloss'lardan bu lip gloss'tan diyeyim, dörtlü olduğu için lar diyorum ama çok memnunum. Şu iki taneciği kaldı. Bu da benim favorim. Mart ayında hep bunları kullandım. Zaten yani neredeyse şurada bir haftaya falan biter. Buna da şuna da 2 hafta dersek demek ki 3 hafta sonra bu lip gloss bitmiş olur. O zaman da bir do it yourself projesi yapar. Bunu bu kutuyu değerlendiririz diyorum.
Bunun dışında yine bir Oriflame ürünü. Ben bir ara takmıştım Oriflame'e de. Hala severek kullandığım ürünleri var. Bu da onlardan bir tanesi. Bu üçlü kapatıcı kiti. Bu üçlü kapatıcı kiti ben tabii ilk makyaja başladığımda, üniversitenin ilk başlangıcında, işte lisenin sonlarında falan diyordum ki ya bir insan neden yeşil bir kapatıcı sürsün yüzüne diye. Ama ben şimdi o yeşil kapatıcı süren insanın ta kendisiyim. Çok memnunum bu üçlü kitten. Oriflame'den bir daha alır mıyım bilmiyorum. Çünkü son şeylerinde rastlamadım. Şurası ne mi girmiş ne? Epey de azaldı aslına bakarsanız. Nasıl göstersem azaldığını şöyle yaklaştırsam belli olur mu? Oluyor galiba. Bakacağım farklı ürünler, farklı markalardaki bu kapatıcı kitleri deneyeceğim ama gerçekten memnunum. Ve 8 Mart sebebiyle tanıştığım bir diğer ürün. Burayı da çıkarmamışlar. Neyse, tırnağımı kıramayacağım şimdi. Schwarzkopf'un Gliss 3 kat konsantre sıvılaştırılmış uyduruyorum. Keratin içeren saç onarım teknolojisi. Yani özetle hair repair bir maske bu. Memnun muyum? Gerçekten memnunum. Bir sefer kullanımı çok kolay. Tam benim istediğim gibi. Yani saçlarıma uyguluyorum. Sadece bir dakika bekletiyorum banyoda. Ve sonra da bol suyla duruluyorum. Haftada 2-3 kez kullanıyorum. 8 Mart'ta aldım. Geriye bu kadar kaldı. Yani herhalde bu bir haftaya kadar biter. Çok rahat çünkü şuradan dibi gözüküyor. Şurada gördüğünüz gibi şurada dip var. Şöyle. Çok rahat biter ve ben bu ürünü almaya devam ederim diye düşünüyorum. Sevdim yani bu ürünü. Schwarzkopf'a yani bir şans vermek istedim. Çünkü böyle çok ciddi bir iddiası vardı. Bu iddiasını kanıtlayabilmesi için ona bir şans <laughs> verdi. Çünkü Schwarzkopf'un buna ihtiyacı vardı ya. Neyse, dalgayı bir kenara bırakalım. Gerçekten memnun kaldım. Güzel bir ürün. Ondan sonra şu 3 tane tırnak ürünüm var. Bir tanesi Flormar'ın matlaştırıcı top coat'u. Hakikaten matlaştırıyor. Hakikaten seviyorum. Yani şu an bir uygulama yapmayacağım ama seviyorum ve severek kullanıyorum. Mat ojelere de bunun, yani ojelerin mat olarak kullanılmasına da bunun sayesinde alıştım. Buna böyle hem böyle karşısında, yani bunun hem antisi hem de yine de sevdiğim bir ürün var. O da Kalyon'un oje koruyucu ve renk canlandırıcısı. Yani bunda renkleri canlandırıyoruz. Bunda ojeyi matlaştırıyoruz gibi bir şey oldu ama bunu da seviyorum. Bu da iyi bir top coat. Bir de Essence'in Nude Glam ojesi var. Ay bunun ne olduğunu unuttum bir an için. Rengi mengi. Heh, şurada. 04. Bakayım buna odaklayacak mıyız? Kamera çok yeni. Alışamadık henüz birbirimize ama odaklamıyor. Arkadaki yazıları alıyor. 04 Iced Latte'si var. Yani bunu da seviyorum. Bunlar sevdiğim yani ve sık kullandığım ve Mart ayında kullanmaya başladığım ürünlerden. Bunların dışında yine devam ediyoruz. Bitmedi bitmez bizde. Şöyle City Color Gratis'te satılan şu minik City Color'lardan ben de edindim. Şu bir tanesi beyaz. Şu beyaz. Bu böyle buz mavisi, lacivert ve koyu füme diyeyim. Tam siyah değil. Ve koyu füme. Bu mini minnacık farlar. Yani beyazı epey böyle oyuldu dibe beyazının. Bunları bitirmek üzere kullanıyorum. Yani öyle şey değil hani benim için gerçekten böyle beklediğimin ötesinde, verdiğim fiyatın ötesinde sonuçlar verdiler. Bundan bir tane daha var. Onu da severek kullanıyorum. Şöyle onu da aynasını kapatalım. Burada da beyaz değil, bu sefer krem rengi, turuncu, sarı gibi gözüküyor olabilir. Burada böyle bir bakır gibi. Burada da kahve gri gibi. Gri kahve gibi bir renk var. Bunları da severek kullanıyorum. Çok doğal tonlarda makyajlar çıkarıyor. Böyle var yok makyajlar çıkarıyor ortaya. Sonracığıma böyle bir şu Hops <laughs> diye bir marka. Ben bunu bir markette buldum. Aldım. Gözlük temizleme mendilleri. Memnunum. Gözlük, lens, güneş gözlüğü, bu üçünü kullanıyorum mecburiyetten. Yani günlük çalışma hayatımda da gözlük kullanıyorum. Bunları da kesinlikle yanımda taşıyorum. Ayrıca yine 8 Mart indiriminin bana kazandırdığı başka alışkanlıklar var. Bu Half Moon göz maskeleri kullandım. Memnunum. Oldukça iyiler bence. Yani Cettua'nın biliyorsunuzdur. Hatta benden daha önce bu alışkanlığı edinmişsinizdir. Özellikle yorgun, uykusuz gecelerden sonraki dışarı çıkma seansları için bence yapılmış ideal bir şey. Yine Cettua'nın Before Having Date maskesi bence iyi bir nemlendirici maske. Benim için nemlendiren her şey zaten iyidir demiştim. Beni nemlendiren bana <laughs> yeter. Yani benim kullandığım makyaj ürünlerinde ilk aradığım özellik nemlendirme özelliği. Kesinlikle nemlendirmeli.
Kurutması benim için büyük sıkıntı çünkü kuruluk birçok cilt hastalığımı tetikliyor. Yani bende egzama gibi birçok cilt hastalığı var. Yani bulaşıcı olmayan ama benim sıkıntı yaşadığım. Onları tetikliyor. Bu arada yine Mart ayında kullanmalara doyamadığım yine Nivea'nın pembe serisinin Makeup Starter'ı var. Bu çok hızlı emilen bir krem. Yapısı böyle jöle kıvamında. Seviyorum, beğeniyorum. Ne mutlu bana diyorum yani. Bunu <laughs> da kullanıyorum, kullanabiliyorum. Çünkü dediğim gibi cildimde çok güzel bir nemlendirme alışkanlığı var. Aynı alışkanlığı ayakta da edinirsem benden iyisi yok diye düşünüyorum. Yine kendi yaptığım daha önce Project Pan'e koyduğum bir şey vardı. Şöyle bir Max Factor kutusuna koyduğum farlarım vardı. Şimdi bu farları biraz toparladım. Buradan bazılarını attım. Yani bittiği için gösterdim zaten bitenler videosunda. Şimdi şu gri ve beyazı bitirmeye hedefliyorum. Hoppa, bu çıktı. Şunu koyalım hemen. Gri ve beyazı bitirmeyi hedefliyorum. Şöyle diğerlerini kapatsam, şöyle yaklaştırsam herhalde çok net daha rahat anlaşılacaktır. Yani oldukça bence fazlalar gramajı olarak ama bence bitmeliler. Bunun yanında şu böyle krem rengi gibi olan, bakayım şöyle göstereyim. Şöyle yani belli belirsiz göz kapağı rengini sabitlemek için kullanmaya birebir bir farım var. Hazır elimiz pislenmişken beyazım. Çok güzel aydınlık veriyor. Bu da gri. Yani gri'nin böyle durduğuna bakmayın. Çok böyle bir anda uçuveriyor. Hiçbir şey kalmıyor gibi oluyor gözünüzde. O yüzden bence günlük böyle var yok makyajlar için çok iyi. Gördüğünüz gibi oldukça böyle inmiş durumda. Pek bir şey kalmamış durumda. Yani hemen hemen diyeyim ki yarısı bitmiş gibi. Her ikisinin de. Bunu da severek kullanıyorum. Ama bitsin mi? Yani bitsin. Bitse de olur, bitmese de olur. Çok takıntılı değilim. Öyle çok nefret ettiğim bir şey değil ama yani bitsin. Şu kutuyu yavaş yavaş bitirirsem şöyle kendi paletlerime geçerim diye düşünüyorum. Çünkü yakında tanıtacağım bana çok güzel bir hediye geldi. Muhteşem bir hediye. Yani alan kişi zaten beni çok çok iyi tanıyor. O hediyeyle ne kadar mutlu olacağım çok çok iyi biliyordu ki onu almış. Ona da çok teşekkür ediyorum. O hediyemi de o muhteşem paleti de size en yakın zamanda zaten Tanıtacağım. Benim Mart favorilerim bu kadar. Önümüzdeki ayda bitenler ve favoriler de tekrar sizinle beraber olacağım. Çok yakında bir Project Pan'e daha başlayacağız. Bana Project Pan'de katılırsanız çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum ve bol şans diliyorum.